Sonuç itibariyle birçok finansal konuda konuşmaya, özellikle de yatırımcılarımızı bilgilendirmeye çalıştığım canlı yayınlarımdan bir tanesinde tekrar merhaba diyorum size. Tabii özellikle klasik yatırım araçları, hisse senedi, tahvil, altın ve gümüş ağırlıklı olarak yaptığım yayınların arasında YouTube kanalım Murat Hoca'da bazen de Bitcoin ve benzeri alt kripto paraların, özellikle de işte blockchain sistemine e, bağlı, dayalı olan geleceği, e, şu anki durumu, en azından yatırımcıların eğer sürece girmek istiyorlarsa dikkat etmeleri gereken konularda otuz senelik bir tecrübenin ışığında olabildiğince e, süzülmüş bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Bugün yine kripto paraların yatırımı konusunda zaman ve nakit e, konusunda, zaman ve nakit açısından kararlı olan e, yatırımcılarımızı, bu konuları öğrenmek isteyen öğrencilerimizi, derslerimde, sınıflarımda, finans kurumları sınıflarımda olan sevgili dostları ve alelade bir finansal piyasa takipçisini bilgilendirmek adına yine kameranın karşısındayım sevgili dostlar. Güzel bir pazar olsun inşallah. Şimdi bir kere şunu bir koyalım. Hepimiz televizyonları seyrediyoruz, hepimiz yaşamın içindeyiz. Ve bu korona ile beraber tekrar şunu görmüş olduk. Demir paralar, elimizdeki metal paralar ve kağıt banknotların nihai tahlilde bulaşmayı arttırıcı, yani salgının en azından daha hızlı yayılmasını sağlayıcı bir etkisi var. Ve insanlık öyle ya da böyle, eğer işte içerisinde bulunduğu ya da karşı karşıya kaldığı diğer özellikle nükleer silah ve işte diğer salgın hastalıklardan kurtulup da yüzyıllar sonrasında yine de bu dünyada yaşayacak olursa geleceğimiz nokta şöyle olacak. Söz konusu banknot ve metal paraların olmadığı bir e, alışveriş, ticaret ve finansal piyasa yapısı olacak. Zaten sanal alemde, sanal para aktarımları yoluyla fiziken dokunmadan alım gücü dediğimiz e, ülke milli paralarına finansal alanda yoğun bir şekilde işlemler yapılmakta. Yani finans belki de sektör olarak en fazla dijital paraya e, öykünmüş ve o tarafa doğru gitmeyi başarmış olan bir alan. Ama bunun yaşamın diğer alanlarına da geçmesi kaçınılmaz. Fakat kripto para ile dünyanın dijital paraya hızla geçişi arasındaki ilişkiyi iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Yani biz sonuç itibariyle Amerikan doları ya da euro aldığımız zaman bir yatırım amacıyla bunu alıyoruz, eğer ticarette kullanmıyorsak bunu. Ee, dolayısıyla, merhaba Furkan'cığım, ee, dolayısıyla amacımız bizim kripto para alırken bir finansal yatırım yapmak. Yani ekmek almak için almıyoruz bu kripto parayı. Adı ne olursa olsun ki şu an dört binin üzerinde kripto para var. Ve işte bunların ilk e, dikkati çekeni ve ilk yola çıkanı Bitcoin ve diğer para birimleri de ondan sonra akabinde devamını getirdiler. Bazıları sınırlı miktarda dolaşımda olduğunu iddia ediyor Bitcoin gibi. Bazıları da böyle bir sınır koymadan varlıklarını ilan etmiş durumdalar. Şimdi demek ki dünyanın kaderinde ne var? Dijital paraya geçiş var. Yani fiziken dokunduğumuz banknot ve neyi? E, metal parayı kullanmayacağız. Bu çok kendini gösteriyor. Hem işin sağlık boyutu hem de basan, bunları basan ve miktarını kontrol etmeye çalışan devletin sahtecilik ve diğer sorunlarla uğraşmaktan artık yılmış olması nedeniyle. Bu güzel bir sonuç, güzel bir süreç. Fakat bunu neyden ayırma, ayırmamız gerekiyor? Dünyanın ticaret iş, ticari işlemlerinin dijital parayla yapılabiliyor olması ya da ortalama bizim günlük basit alışverişlerimizi bile dijital parayla yapabiliyor olmamız bir kartın üzerine yüklenmiş olarak en basitinden e, ile kripto paranın yatırım aracı olmasının ya da böyle bir iddiada bulunmasının yollarını ayırmamız gerekiyor. Ha, şimdi dijital para tarafını bir tarafa koyunca ve kripto paranın bundan başka bir şey olduğunu anlayınca kripto paranın ne olduğunu konuşmamız lazım. Kripto para özünde aslında bir ne? Ödeme sistemi. Yani özellikle A B D'nin müesses nizamın koruyuculuğunu yapacağım derken kendisinin gücünün azalmasıyla beraber diğer müesses nizam ülkeleriyle beraber rezerv para olarak kullandıkları paralarını olabildiğince daha etkin hale getirmek amacıyla biliyorsunuz baskın yöntemler kullanıyorlar. Özellikle Amerika, özellikle doları bir ne aracı olarak kullanıyor? Dayatma aracı, politikalarını ve stratejilerini uygulatma aracı olarak kullanıyor. En basit işte bizim Halkbank'ın olayında olduğu gibi. Yani komşularımızla yapmış olduğumuz ticarette bile eğer Amerikan çıkarlarına aykırı bir komşumuz varsa o komşunun komşuyla yapılan ticareti engellemek e, cüretini gösteriyor ve üstüne üstlük de eğer Amerikan dolarını bu ticarette kullandıysanız ben sizi yargılarım, ilgili finansal kurumunuzu ve çalışanlarını yargılarım diyecek kadar da bu şeyde e, rahatlıkta dünyanın en büyük ekonomisi olarak yirmi bir trilyon dolar korona krizi öncesi konuşmak gerekirse Avrupa Birliği'nin bile on dört trilyon dolarlık bir gayri safi milli hasılası var. Keza Çin'in de bir o kadar. İşte ona göre aşağıya doğru indiğimizde Japonya'nın beş, işte Almanya, İngiltere gibi aşağı doğru iniyor sıralama. Türkiye'nin de yedi yüz elli altı milyar dolarlık bir neyi var? Gayri safi milli hasılası var. Şimdi o zaman demek ki ödeme sistemi olarak baktığımız zaman neyden yılmış olduk? Neyden yorulmuş olduk? E, merhabalar arkadaşlar. Yeni katılan, e, ekranı açan, e, izleyen dostlara da selam ediyorum bu noktada. Şimdi geldiğimiz nokta demek ki ödemeler sistemi ise SWIFT dediğimiz ülkeler ülke, ülkeden ülkeye muhabir bankalar aracılığıyla para aktarımı sağlayan sistem tamamen Amerika'nın gözetiminde olan bir sistem. Ve artık tüm dünya bundan yılmış durumda. Tamam, eyvallah, BRETTONWOODS sisteminde dünyanın sıkışık olduğu günlerde bana altın getir ben sana dolar vereyim diyerek bir altın dolar sistemini dünya kullandı. Sonrasında da bin dokuz yüz yetmişten itibaren petrodolar sistemini dünya kullandı. Ama bunların hepsi Amerikan halkına ve Amerika'ya ağırlıklı olarak yardımcı olan şeyler ve rezerv para olarak Japon yeni, İngiliz sterlini ve Amerikan doları gibi Birkaç para birimi dışında diğer paralara ve o paraları çıkartan ülke merkez bankalarının halklarına bir katkısı olmadı. Sadece ticaretin biraz daha güvenli olmasını sağladı. Eyvallah, ama artık bunun bir silah aracı, silah olarak kullanılması, yani Amerikan ve müesses nizam kurucusu emperyal Batı devletlerinin borusunun daha fazla ötmesini sağlayıcı, onların halklarının çıkarlarını önceleyici tutumları nedeniyle nihai tahlilde ödemeler sisteminin değişmesi gerekiyor. Ve bu noktada işte atılan adım blockchain dediğimiz çok daha güvenli bir adım. Yani yüz tane temel mantığı şu: siz bir yerden bir yere bir para aktardığınız zaman anonim kalıyorsunuz ve sistemi gören, yani para aktarımını takip eden yüz tane bilgisayar varsa varsayalım, onun yüzde ellisi kaydetti mi kendi hafızasına, bu işlem gerçekleşmiş oluyor. İşin özü, mantığı, temeli bu elektronik olarak. Ve tabii ki hız daha fazla ve birçok açıdan da yararı var. Ama şunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla büyük abi ne yapmıyor? Sistemi incelemiyor. Şimdi buraya kadar tamamsak, bu sistemi kullanarak, ödeme sistemi, bu teknolojiyi kullanarak ardı ardına bir sürü sözde adı para olan ve e, sadece hacim, fiyat, miktar bilgilerinin dolaştığı, kimin alıp kimin sattığının anonim olduğu bir sanal ticarethane, sanal kumarhane doğdu. Sevgili dostlar, buraya kadar bir e, derdimi izah edebildiysem, dolayısıyla burada bir yatırımcı açısından şöyle riskler var. Hani hisse senedi aldığınız zaman Tüpraş ya da işte Kent Gıda, yıllar itibariyle bilançosuna bakabiliyorsunuz, kâr zarar tablosuna bakabiliyorsunuz, şirketin beyanlarına bakabiliyorsunuz, gidip fabrikasını görebiliyorsunuz vesaire vesaire. Bunların ışığında yaptığınız yatay, dikey eğilim analizleri ve rasyo analizleriyle yatırımlarınızı yapıyorsunuz. Hatta bir istiyorsanız teknik analizi de kullanıyorsunuz ki bu noktada temel analizi yaptıktan sonra teknik analiz çok doğru bir yöntem. Ondan sonra nokta tayini yapmak imkanınız oluyor. Özellikle de portföy yönetim kurallarına uygun, mesela benim YouTube kanalımda o hep bahsettiğim gibi optimum portföy mantığıyla hareket ederseniz, sepete tek bir ürünü koymadan devam ederseniz, dolayısıyla e, gelinen noktada, evet katılıyorum e, Elifçiğim o söylediğine de, e, gelinen noktada e, bu e, yani sanal kumarhane diye suçladım ya da bir şekilde e, şey yaptım ama e, noktaladım ama nihayetinde birçok veri olarak yatırım yapmaya göre blockchain'i kö- kökenli kripto paraları konuştuğumuz zaman ne görüyoruz? Ortada veri yok. Sadece ne var? Günlük işlem hacmi, işlem miktarı, değil mi? Ve dolayısıyla da şey, söyleyin adını, söz konusu hacimlerin ve miktarların ve fiyatların vermiş olduğu bir esinlenme, esinlenme var. Çünkü her şey dijital, her şey sanal. Öyle olduğu için yatırımcıya söyleyeceğim şey şu: eğer söz konusu yatırım düşünülüyorsa o zaman en azından e, şunu bileceğiz. Yarın öbür gün söz konusu ihracın yapıldığı e, ya da o ihracın gerçekleşmesine vesile olan web sitesi ve dolayısıyla şirket ortadan bir günde kaybolduğunda söz konusu kıymetle ilgili gidebilecekleri hiçbir hukuki ortam yok. Dava açma imkanları yok. Eğer Türkiye'de bir şirket iflas ederse dava süreci belli. Dolayısıyla o şirketle ilgili bilgiler yanlış gelirse İstanbul Menkul Kıymetler Borsası eski adıyla Borsa İstanbul, şimdiki adıyla ya da S P K'nın görevi belli. Dolayısıyla aldığınızda hisse senedi ve tahvil bonoyu hukuken hakkınızı arama imkanınız var. Bugün tahvil bono alsanız bile bir ihraççı şirketin tahvil bonosunu ya da herhangi bir borçlanma aracını, borçlanma araçlarının e, işte hak, borçlanma araçlarına para yatıran yatırımcının haklarını korumak için özel bir neyi var? Meclis var. Yani onunla ilgili bir kurul var. Bu kurulun hak arayışı var. Dolayısıyla çok daha yazılı çizili altyapısı olan bir şey. Ama kripto paralarda özellikle tüm dünya için bu geçerli. Ne yok? Hukuken ekranınızda size herhangi bir sözde adını borsa diyen şey, neyin sanal alım satım ortamının bir anda kapatması durumunda söz konusu ekranı ve o şirketin, yani onun arkasındaki şirketin bir anda tası tarağı toplayıp kaybolması durumunda gideceğiniz hiçbir şey yok. Türk, Türkiye Cumhuriyeti finans tarihinde biz bunları gördük. Nerede gördük? Türev ürünler resmileşmeden, meşrulaşmadan önce birçok insanın canı yandı. Ondan sonrasında e, Forex işlemleri için de bu geçerli. Yani şu anda mesela kaldıracı beğenmeyenler bire dört yüz kaldıraç yapmak için yine merdiven altı yerlere gidebiliyorlar. Ancak uluslararası büyük firmalar var. Onları tercih ettiğiniz zaman kendinizi güvende tutabiliyorsunuz. Ama sonuç itibariyle e, türev ürünlerde gördüğümüz gibi, Forex'in daha Türkiye'de sermaye piyasası kurulu tarafından denetlenmediği dönemlerde gördüğümüz gibi çok insanın canı yandı. Ben de şimdi neden korkuyorum? Sanal paraların da böyle bir sonla karşı karşıya e, kalmasından korkuyorum. Mev- mevzuatın düzenlenmemesi büyük bir sıkıntı. Onun için yatırım yapmak isteyenlere deneme amaçlı olarak tabii ki alsat yapma imkanı cari adı borsa olan yapılarda yurt dışında ya da yurt içinde mümkün. Ama şunu biliniz ki biraz daha zamanı ihtiyacı var kripto paranın yatırım aracı olarak kabul edilmesinin. Çünkü kripto paranın amacı kalkıp sizin bugün dükkandan peynir almanız ya da tavuk almanız ya da herhangi bir şey satın almanız, araba almanız değil. Amaç burada ne? Amaç yatırım. Yatırım amacı ol- olduğu için bunu söylüyorum ki şu ana kadar hackerlar tarafından ne yapılmamış ki takip edenlerimiz aynı şeyi yazıyorlar. Ee, şimdi size teşekkür ederim. Ee, net bir şekilde kırılmamış, hackerlar tarafından içeriden ne coin e, çalınmamış bir, bir şey ortamı yok, sanal ortam yok ya da bir web sitesi yok. Dolayısıyla tabii ki soğuk cüzdan uygulamasıyla aldığınız kripto parayı aktarabilirsiniz soğuk cüzdanınıza ama esas işlemi yaptığınız, bilgilerinizin olduğu ya da o an alırken e, herhangi bir hacker müdahalesine açık olan birçok ne var? Platform var. Onun için sevgili dostlar tekrar dikkat etmenizi diliyorum. Bu konuda özellikle işin tekniğine ilişkin yine konuşacağız. Şimdilik sizleri güzel bir pazar dileyerek saygıyla selamlıyorum. Kalınız sağlıcakla.